Yepyeni bir bölümden herkese selamlar. Gülşah neredeydin, ne yaptın biz yokken dediğinizi duyar gibiyim. Yaklaşık yirmi yirmi beş gündür İstanbul'daydım. Kısa bir mola verdim. Hem eksiklerim vardı hem çok güzel söyleşiler yaptım. Dinlendim, kendime geldim ve tekrar yollara düştüm. Şu anda neredeyim? Hindistan'dayım ve Hindistan'dan aslında devam edeceğiz ama öncesinde size ekipmanlarımı göstermek istiyorum. Çünkü Motomax'la bir işbirliği yaptık ve artık Klim markasıyla devam ediyorum. Motosikletimde de değişiklikler var. Sizlere onları da göstereceğim. O zaman gelin bakalım hangi ekipmanları tercih ettim, neler yaptık. Bir ona bakalım. Sonra size seyahatin tamamını anlatacağım. Neler yapacağımızı anlatacağım. Elimde görünce çok beğeneceksiniz ama artık yağmurluğa ihtiyacım yok. Klim'ın Artemis pantolonu ile birlikteyim. Burada çok güzel havalandırmaları var. Gore-Tex olduğu için de su falan geçirmiyor. Azıcık pislettim bile. Eldivenlerim Baja dört. Botlarıma bayılacaksınız. Ve işte çok sevdim bunu ya. Seni gerçekten çok sevdim. Şuradan ayarlayabiliyorsun bak. Bunu basıyorsun. Buradan sıklığını ayarlıyorsun. Full file bir montum var ve bir de kışlık var. Kışlığı üzerimde göstereceğim çünkü motorun çok derinliklerinde. Ve kaskım. Gerçekten bu yaptığım en iyi seçim oldu. Çünkü neden? Karbon ve gerçekten çok çok hafif. Onun üzerine en güzel özelliği ise önündeki vizör güneşte kendi kendine kararıyor ve sonrasında işte gölgeye geçtiğinizde açılıyor. Onu videonun ilerleyen kısımlarını daha detaylı olarak göstereceğim ve Sena'yla devam ediyorum. Zaten merak ettiğiniz yerler olursa bunu yolda da göstereceğim sizlere. Yorumlara da yazarsanız işte Gülşah şunu şöyle nasıl oldu, ne yaptın diye bunu da paylaşırım sizlerle birlikte. Hava beklediğimden çok çok sıcak. Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan'da kuzeyi keşfedeceğiz. Çünkü en son Belücistan bölgesini geçtim. Biliyorsunuz Belücistan bölgesi tehlikeli olduğu için ve Taliban e, sıkıntı çıkarmasın diye Levilerle geçmiştik. O yüzden Pakistan'ı tanıyamamıştım ama burada çok güzel arkadaşlıklar edinmişim. Ahsen'le tanışmıştım, Kan'la tanışmıştım. Birçok insanla tanışmıştım. E, o yüzden Pakistan'a geri dönmeyi çok istiyorum. Çünkü çok güzel arkadaşlarım var. Müthiş bir coğrafya olduğunu düşünüyorum kuzey tarafında. O yüzden birazcık zorlu olacak çünkü hava otuz sekiz otuz dokuz derece. Ama iyi ya, yani yapabiliriz. Enerjim full. O yüzden her şeyi çözebiliriz diye düşünüyorum birlikte. Bu videonun devamında aslında ilk günün rotası Pakistan'a gideceğiz. Hatta belki Pakistan'dan bir tık daha kuzeye bile çıkabiliriz. Videonun uzunluğuna göre bak- bakacağım. İyi seyirler diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Eğer beğenirseniz şimdiden unutuyorsunuz. Bir de belki bir yorum atarsanız çok güzel olur. İyi seyirler.
Tabii ki şeyi unuttum, eldivenleri. Hadi bakalım. Hazır mısınız Pakistan için? Ben çok heyecanlıyım. Yolda çok çekmeyeceğim. Ahsen'le buluşacağız. Sınırı geçeceğiz. Ve sonra müthiş bir dağ macerası başlıyor. Umarım düşmeden kalkmadan gideceğiz. Ay hadi.
Uh, so sorry for actually your one payment is pending.
They said nothing because I, I wear the all things you said now. Weather is very hot now. I... Yorucu adam diyor ki bana şey, ödemeyi çekemedik diyorum. Şimdi mi söylenir yani? Yemin ederim yoruyorlar insanı ya. Neyse, sinirlenmeden Pakistan'a gidiyoruz. O nasıl bir çıkıştı be Gülşah? Adamın üstüne çıktım bildiğin. İnsanlar hep bana şey diyor, Gülşah gördüğün ülkeye tekrar neden gidiyorsun diye. Benim için aslında bir ülkeyi görmekten ve o ülkeye tik atmaktan ziyade o ülkeyi yaşamak, tanımak, insanını tanımak çok önemli. O yüzden elimden geldiğince gittiğim ülkenin batısından doğusuna, işte kuzeyinden güneyine her yeri e, keşfetmeye çalışıyorum. İmkan işte el verdikçe param, şartlar, mevsim, hepsi el, el verdikçe görmeye, tanımaya çalışıyorum. Pakistan'ın da aslında en güzel yerini ben görememiştim en son. Biliyorsunuz Belucistan bölgesini levilerle geçmiştik önceki videolardan hatırlarsınız. Ee, o yüzden Pakistan'ın kuzeyine sadece orada tanıştığım motorcularla bir gün gitmiştik. Ve orada Himalayaların devamı var. O yolu görmek istiyorum ya. Yani görmezsem aklım kalacak. E bir daha motosikletimle de Pakistan'a, Hindistan'a gelemeyeceğim için yaklaşık bin kilometre geriye dönüyorum. Yani müthiş bir macera olacağına eminim. Ahsen belli bir yerlerde bana eşlik edecek. Edemezse de canı sağ olsun, tek başıma gideceğim. Bakalım, sınıra son yirmi kilometremiz var. Welcome to border. <laughs> Hindistan sınırına geldik şu anda. Sanıyorum ki kolay bir geçiş olacak.
Beklesene ya. Allah Allah. Good morning. Ha? La- Lahore.
कहाँ दस बजे खुलेगा।
Ha?
दस बजे।
To English please.
Ten o'clock open the road.
Ten.
Ten o'clock.
They said nine.
Left side.
Left side. İlerleyemediğimiz için bu bisikletli geldi. Bana diyorlar ki şeyi takip et, adamı takip. Ben de takip edeceğim ya, o beni takip et. Tabii ortam komiklikler, şakalar. Hindistan'dan çıkıyoruz. Kimse de beni hatırlamadı. Altı ayda ne çabuk unuttunuz. Hainler. Hello. Passport.
You have YouTube channel?
Ha?
YouTube channel you have?
Yes, I have YouTube channel.
Which name?
Gülşah Merve Yüksel. You can see here. Did you see? Yes.
Yeah.
Yeah, no, no. This.
Gulsa Marvi.
Yes.
Insta.
Hop hop.
How many follower in Insta you? Million?
Two hundred thousand.
How's it? Your income source is Insta.
Huh?
Income source is Insta.
Yeah.
How many uh, dollar in month?
Huh?
Monthly, how many dollar you have income in Insta?
Insta?
Uh,
I don't understand.
follow it.
Aman yaktı beynimi. Bak şimdi bak. Selamun aleyküm. Yes, I'm in Pakistan. Do you want passport?
Hadi zop. Pakistan'a girdim. Aylar sonra tekrar buradayım ve burada kendim biliyor musunuz, yani ön yargılardan ziyade Müslüman bir ülkede olduğum için rahat hissediyorum. Yani e, Türkiye her kapıyı açıyor burada, bizi çok seviyorlar, çok saygı duyuyorlar. Yani eleştirmek istersek eleştirebileceğimiz sonsuz konu var. Ama ben burada insanların bana yaklaşımıyla, davranışıyla hareket eden biriyim. O yüzden burası benim için değerli bir ülke yani. Tanıştığım herkes çok çok iyiydi. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Mesela bunu Hindistan için aynı şekilde söyleyemem. İnsanları çok samimi bulmuyorum. Evet, fakirlik var, açlık çok fazla ama güzel insanlar yani, şey değiller falan. Şimdi hadi İslamabad'a gidelim, sonra bakalım. Çok sıcakladım. Ne oldu Muhammed? Yes, thank you. It's too hot. I'm go. Bye bye. Pasaportu çantaya koydum yine. Çok sıcak. Bir insan neden Pakistan'a gelir? Aslında bu çok saçma bir şey. Ama bir ülkeyi gezmekten ziyade o ülkeyi tanımak, insanlarıyla tanışmak, işte bütün coğrafyasını görmek istiyorum. O yüzden de gittiğim ülkelerde çok uzun süre kalıyorum. Türkiye'yi çok özlüyorum, ailemi, arkadaşlarımı çok özlüyorum. Ama keşfetmeyi çok seviyorum ya. O yüzden on bir aydır yoldayım. on bir aydır milyonlarca insan tanıdım. Bunlardan belki on beş yirmi tanesi ömrümün sonuna kadar, e, hayatımda kalacak insanlar. Pakistan'dan, Avustralya'dan, Tacikistan'dan bir sürü artık arkadaşım var. Ve bu dünya turu bence yaklaşık beş sene daha devam edecek. Size tek bir şey söyleyebilirim bu konuyla ilgili.
Tek önemli şey konfor alanından uzaklaşmak. Yola çıktığımda belki iki üç ay yetecek param vardı. YouTube çok iyi gitti. Seyahatimi destekleyen, inanan çok güzel firmalarla birlikteyim artık. Birlikte işbirlikleri yapıyoruz ve hepsi benim için çok çok değerli. O yüzden size dünyayı kendi bakış açımla elimden geldiğince tanıtmaya, göstermeye çalışıyorum. O zaman şimdi Pakistan'dan daha kuzeye İslamabad'a ve ardından Kalaş Türklerinin yaşadığı Hunza'ya doğru gidiyoruz. McDonald's'a gireceğim güya. Buradan böyle yapacağız, oradan da öyle mi yapacağız? Oradan nasıl döneceğiz ki? Bakayım. Pakiler gibi devam bir tane. Kamyon vardı beniz.
Drive through karna aapne?
Ha?
Drive through?
Ne?
You want to drive through?
Yes.
Please go that way. It's out.
Okay.
Out is. Thank you.
I can go like this. Dur şuradan.
Go back. No, no, no. Please go back.
Okay, şuradan dönerim. Hello. Fine you? Hasan.
Such a
I wait too much. I know.
unbelievable, I mean, so
Hot.
Yes.
Hot.
Terrible.
I'm sure. Are you okay?
Yes.
You're wearing too much.
Geldim arkadaşlar. Bitik bir durumdayım. Çok sıcak yani. Ben bu sıcakta nasıl yapacağım bilmiyorum. kırk derece ve katlanılır gibi değil gerçekten. Bugün Amritsar'dan yola çıktık ve İslamabad'a varabildim. Rawalpindi'de kalıyorum. Bir tık daha otuz kilometre daha geride. Hatırlıyor musunuz? Aylar önce Pakistan'a geldiğimde Ahsen'le tanışmıştık. Şu an Ahsen beni burada misafir ediyor. Kaç gün kalacağım, ne yapacağım, bu sıcakta nasıl motora bineceğim hiçbir fikrim yok. Ama şu anki hedefimiz kuzeye, e, Hunza Vadisi'ne çıkmak. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım. Ama bir yandan da sıcakla boğuşuyorum.
Ee, Pakistan'la ilgili iki sıkıntımız var. Bir tanesi ikinci kez aynı karneyle Pakistan'a girdiğim için motorun sadece on dört gün hakkı varmış. Ama dedi burada bir F B R ofisi var. O ofise gidip, e, süreyi uzatabilirsin. Hiçbir sorun olmaz. Para da ödemene gerek yok dediler. O yüzden bir an önce F B R ofise gideceğim. Motosikletimin kalış süresini uzatacağım. Oradan sonra ise döndüğümde Hindistan'a, Hindistan'da yüz, yüz kırk gün kalmışım. altı aya yakın. E, altı ayın üzerinde aynı karneyle kalamıyorum. Yani orada da kırk günüm olacak ama onun planlamasını gerçekten sonradan yapacağım. E, tek sıkıntımız sıcak. Hunza Vadisi kuzeye gerçekten çok daha serin, çok daha keyifli ve güzel olacak. Birkaç gün içerisinde diğer bölümde hep birlikte Hunza Vadisi'ni keşfedeceğiz. Çok heyecanlıyım. Kendimi evimde gibi hissediyorum. Çünkü daha önce burada günlerce kalmıştım. Beni çok güzel misafir ediyorlar. Çok yakın, çok iyi arkadaşlarım hepsi. Gerçekten özleyeceğim hepsini. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bitik bir Gülşah'la karşınızdayım. Çünkü sıcağa alışamadım henüz. Alışacağız. İyi seyirler dilerim. Teşekkürler zaman ayırdığınız için.